Şimdi Beyazıt'tayım. Hüseyin'in yanına gidiyorum. O Kadıköy'de. Öyle biraz takılırız. Sonra işte defter falan bakacağım. Öyle.
Aralığın ilk haftasındayız.
Bu saatte Beyazıt tarafında tramvayda oturarak geliyorum. Gerçekten bunu kaydetmek istedim.
Yeni videoya hoş geldiniz bu arada. Durakta soğuktan ve insanlardan açılış yapamadım. İstanbul oldukça soğuk ve kasvetli son günlerde ve bu enerjimi, motivasyonumu gerçekten düşürüyor ki ben yaz insanıyım. Bu YouTube motivasyonumu bile etkiledi gerçekten. Fakat yeni yıla girerken sizlerle böyle soft, sakin bir vlog paylaşmak istedim. Hem bu beni de ayağa kaldıracak diye düşünüyorum. Videoda tabii ki keyifli anlar da olacak. Siz beni yalnız bırakmayın. Buna gerçekten ihtiyacım var gibi hissediyorum. Kadıköy vapurundayım şimdi. Hoş sesli bir müzisyen var ve bu havada günümüzü güzelleştirdi. Biraz size de dinletmek istiyorum.
Var elleri ak, yumuk yumuk, ojeli tırnakları nerelere gizlesin şu arama gelecekti bugün geri.
Kadıköy yılbaşı ruhuna girmiş. Çok güzel. Defterlere bakmaya başladım. Buralar böyle <clears throat> full ajanda dolu. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi şu dursun. Bunu bir tık beğendim. Genel olarak mesela şu örnek ajandaya bakalım. Güzel, okey. Fakat mesela pazar gününe geleceğim. Pazar gününü böyle küçük bir parça halinde koymuşlar. Bir günü iki hafta sonunu tek sayfaya sığdırmışlar. Genelde böyle yapıyorlar ve ben de bunu sevmiyorum. En fazla pazar günü yazacak bir şey çıkıyor bence. Bu hoş. Rengi güzel. İçi böyle o sarımsı kağıttan. Pazar günü de ayırmış hatta. Fiyatına bakacağım. Bir dakika, şunda yazıyordur. Bu aynısı zaten. 209. Böyle. Diğerleri böyle düz standart. Şurada şöyle tatlı Harry Potter'lı var fakat bu gerçekten hani çocuklara falan alınır. Öyle söyleyeyim.
Arada böyle yılbaşı temalı hoş mekanlara girip çıkıyoruz. İnsanın havası değişiyor gerçekten. Defter aramaya devam ediyoruz bir yandan.
Bakın bu deftere aşık oldum resmen. Fakat planner. Şu şekilde. Notlarınızı böyle tutuyorsunuz. Gününüzü planlıyorsunuz ya da küçük notlar alıyorsunuz. Dokusu muhteşem. Hatta deri. Şu gold detayları gerçekten çok kaliteli yapmış. Victoria's Journals'ın diğer ajandalarını buldum. Diğer dediğim biraz önceki planner'dı zaten. Şöyle örnek göstereyim size. Benim 2023'te kullandığım, eve gidince gösteririm. Bu markadan. Bu gerçekten çok güzel. Pazar gününe de tam bir sayfa veriyor. Bakın. Yaprağı, dokusu, işte dışı, hani her şey gerçekten güzel. Çok kaliteli. Gözüm kapalı tavsiye ederim bunları. Şöyle bir şey <laughs> gördüm. Bu arada bu şekilde düz renklilerin fiyatı şuydu. Bir dakika, şunda yazıyordur. 335. Şurada dedim şöyle radikal bir karar verip pırıl pırıl bir şey mi alsam ama 420 TL. Şu yaprak sayfalarının dışının cilalanması, cila mı deniyor buna bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Dışı da böyle pırıl pırıl. Hani böyle pırıl pırıl bir sene aslında güzel olur. Mottosu falan da. Kararsızım ya, bir düşüneceğim. Çünkü çok pahalı. Muhtemelen hak ediyor fakat bilmiyorum. Bana göre pahalı. Bu arada şu çiçekli olanın fiyatı farklıymış. Yani aslında desenlerine göre fiyatları değişiyor. Bu mesela simli olduğu için 420. Biraz önceki gold'un silver hali. Gümüşünü düşünün. Böyle. <laughs>
Burada 1 lira isteyen birisi var. <laughs>
Güzel görünüyor. Ajanda için gelip şöyle bir planlayıcı aldık.
Size en son Kadıköy'de bırakmıştım sanırım. Defter arıyorduk. Fakat bu arada size 2023'te nasıl bir defter kullanmıştım onu da göstermek istiyorum. 2023 ajandam. Şöyle dışı. Burada aslında şöyle bir lastiği var. İsterseniz bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ben şöyle çıkarmışım. Defterim Victoria's Journals'tan bu arada. Gerçekten buranın defterleri biraz tuzlu oluyor fakat kaliteli oluyor. Beğeniyorum ben. Hemen içini göstereyim.
Evet, defter böyle arkadaşlar. Be a part of universe, evrenin bir parçası ol. Zaten dışı da böyle çok mistik, böyle kozmik, yani nasıl diyeyim, güzel, tatlı bir galaksi görseli var sanki. Minik minik gezegenler, yıldızlar. Arkası da bu şekilde. Evet, dışı böyle. Şöyle içinde göstereyim. Nerede kalmışız? Bir dakika. Böyle günler tek bir sayfaya bölünmüş. Hatta pazar günü de aynı şekilde. Zaten bu benim için önemliydi. Evet, 2023 defterim böyleydi. Çok fazla kişinin bu konu ilgisini çekeceğini sanmıyorum. Fakat ben sevdiğim için ve bu kanalda sevdiğim şeyleri paylaşmayı uygun <laughs> gördüğüm için böyle bir defter seçme sürecimi de sizinle paylaşmak istedim. Az sayıda da olsa seven kişiler için güzel bir part olur diye düşünüyorum. Neyse, defter aramaya devam edeceğiz. Kafamda bir uzak doğu mağazası var Mr. D diye. Oraya gideceğim. Sizi de götürmeyi düşünüyorum. Orada böyle bir defter turu yaparım. Videonun sonunda da zaten hangi defteri aldım sizinle paylaşmış olurum.
Bak.
<laughs> Beni böyle çekme diyor. Hayır ya, bana bak be. Gayet tatlısın. Hüseyin'in saçlarını uzatmaya çalışıyoruz da bu süreçte böyle çok arada kalmış gibi oluyor.
Ben istemiyorum. Zorlanıyorum arkadaşlar. Zorluyor beni.
Abi kaç senelik ömründe hep kendi istediğini yapmışsın. Bir kere de benim istediğimi yap.
Böyle mantık mı var?
Yani deniyoruz zaten. Tamamen öyle kalacak mı bilmiyoruz. Görmedik ki uzayınca nasıl bir şey olacak. Görmedik yani. Neyse. Bugün Hüseyin'e biyometrik fotoğraf çektirmeye geldik. Çünkü yarın pasaport randevusu var. Eskisinin süresi dolmuştu. Yeniliyoruz. Şu an o kadar gergin ki kocam ya. Saçlarından dolayı bu arada. Neyse, umarım birlikte güzel yerler görürüz. Defterini güzel bir şekilde kullanırız. Fotoğrafımız hazır. Güzel oldu bence. Fena değil. Bu arada evde şöyle bir şey var. Hüseyin yaptı bunu. Şöyle biraz uzaktan çekeyim. Çünkü böyle daha güzel görünüyor. Evet. Burada bir sürü defter var. Şunlar çok şeker. Dışı yumuşacık. Şöyle tutayım. İçi böyle. Çok tatlı. Ama biraz çocuksu mu bilemedim. Fakat dokusu harika gerçekten.
Fiyatları da böyle. Burada şöyle defterler var. Ay nereye çekiyorum? Kişisel bilgiler. Aslında böyle bir defter de alabilirim. Yani 365 günün 365'inde de yazmıyorum çünkü. Hani arada kalan şeyler oluyor illaki. Kendim o tarihleri doldurabilirim aslında. Şöyle bir defter var. Bunların fiyatları da çok makul görünüyor. Yani diğer baktığım defterlerden sonra bana çok uygun geldi. Şuraları çok tatlı. Yine buraya tarihleri siz atıyorsunuz. Rengi de güzel. Böyle sarı olması. Direkt çiğ beyaz olmaması da güzel. Ya da gri falan. Tatlı. Çok şeker. Bu da güzelmiş. Bir de şunlar çok güzel. Tam Kore stili yani. Arada şöyle ayracı var. Böyle farklı konsepte bir şeyler yazabilirsiniz. Gözüm başka bir şeye takıldı. Seri konuşamıyorum. Şurada adımı yazmışım. Ne alaka diyeceksiniz. Demin kalem deniyordum. Ondan dolayı. Bu defterler de çok güzel. Şöyle göstereyim. Şurası böyle kaplanmış şeffaf kap var. Farklı bir deftere de takılabilir daha sonra. Aşırı güzelmiş ya. Kolaj yapmışlar dışına. Oha. Çok güzel. Ama bunun içi beyaz. Gerçi bu da dışıyla uyumlu olmuş içi. Şöyle sketchbook. Evet. Aynen. Çizim notebookları. Şu kısım biraz şey. Dur şöyle yapayım. Burası biraz çocuksu. Burada böyle direkt kağıtlı notluklar var. Bu da çizim defteri.
Bu tarafta böyle. <coughs> Şunlar da güzel görünüyor. Fakat ince ve içi beyaz. Ayrıca telli. Bunu kullanamam yani. Çok tatlı. Hem kamerayla tutup hem açmak biraz zorlayıcı. Ya aşırı güzel. Bunlar böyle peluş defterler zaten. Diğerlerini de göstermiştim. Burada başka ne göstersem bilemedim. Şurada şöyle defterler var. Şöyle büyük boyutlu. Bunlar da şeymiş. Çizim defteriymiş. Şunlar çok güzel. Bu tarz defterlerden bende çok var. Alıyorum zaman zaman denk geldikçe. Tabii karışmış. Arada böyle kalın ajandamsı. Aa, Friends. Ajandamsı defterler de var. Normal defterler var. Şunlar çok şeker. Çok tatlı. Böyle işte. Şu çok güzel. Dışı böyle incecik, yumuşacık bir deri. İçi de yine tarihi siz atıyorsunuz. Gayet güzelmiş bu da aslında. Nereden almıştım? Neyse şuraya bırakayım. Aa, şu güzel. Yumuşacık. O kadar güzel ki dokusu. Şöyle açalım. Bunun içi de böyle sarı. Siz dolduruyorsunuz üstünü. Güzelmiş ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Selam herkese. <coughs> Bugün ne yapıyorum? Elimde çok tatlı çoraplar var. Onları paketliyorum. Bu da böyle geyikli. Böyle gardan adamlı. Şöyle paketler hazırladım. Buna koyacağım. Öyle küçük bir hediye. Ne diyorlar? Çam sakızı çoban armağanı. Ben böyle hediye hazırlamaya falan bayılıyorum. Gerçekten çok seviyorum bu işleri.
<coughs> Hadi bana bir fon müzik yap. Bizim çorapları buna koydum. Diğer paketler de hazır. Güzel oldu bence. Şuradaki dağınıklığı görmediniz bu arada. Elimle kapatayım, şöyle yapayım. <laughs> Normalde böyle tatlı tatlı güzel böyle sunumlar yaparız. Bugün böyle çekirdek kavanozla gelmiş. Hüseyin burada yatıyor. <laughs> Böyle tamamen gerçek bir ev hali yani. Bu arada herkesin yeni yılını şimdiden kutluyorum. Umarım çok güzel bir yıl olur. Her şeyden önce sağlıklı, sevdiklerinizle bol bol keyifli zaman geçireceğiniz bir yıl olur. Gerisi zaten hani boş yani, başka bir şey kalmıyor. En önemli şey sağlık. Yaklaşık 2 haftadır hastayım. Şu an sesimden de anlaşılır bir miktar zaten. Ve o kadar hani sağlığın önemini anladığım bir dönemdeyim ki. Kışı zaten çok sevmiyorum. Hani kasvetli oluyor, kapalı hava, motivasyonu falan düşüyor insanın ama hastalıktan dolayı full evde kalmak zorunda kaldım. İnanılmaz zor geçti. Şu anda da tamamen geçmiş değil ama yine bir şeyleri böyle mecbur kılıp hani çıkma aşamasına geldim. Neyse, çok uzatmayayım. Herkesin yeni yılını kutluyorum. Sağlıklı, mutlu geçsin.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Günaydın herkese. 2024'ün bu ilk kaydı olsun. Umarım herkes çok güzel bir şekilde girmiştir. Dün benim için harika geçti gerçekten. İyi ki de çıkmışım. Güzel zaman geçirdik. Yeni yıla birlikte böyle eğlenerek girmiş olduk. Bu kaydı hem sizi selamlamak için açtım hem de defterimi göstermediğimi fark ettim. Hemen onu göstereceğim. İşte burada. Zaten son kayıtta hani çok beğendiğimi belirtmiştim. Dokusu çok güzel bu arada. O videonun haricinde de ben yine defter baktım, D&R'a falan gittim. Farklı böyle alternatiflere hani bir göz attım ama bir şekilde aklım buna gitti. Kamera da böyle alt açıdan biraz garip çekiyor ama <laughs> neyse, sabah sabah uğraşamayacağım gerçekten. Şimdi size defterimin içini göstereyim. Şimdi defteri ilk açtığımızda hemen önünde şöyle tatlı bir Happy New Year, yeni yıl temalı peçetemiz bizi karşılıyor. Dün geceki yemekten böyle hatıra almıştım. Henüz yapıştırmadım. Biraz incelttim peçeteyi, arka kısmını aldım. Şöyle duracak.
Defterin sayfaları da bu şekilde. Zaten galiba şeyde göstermiştim tur yaparken. İçi de böyle. Şurada şöyle yazılar var. Buraları istediğiniz gibi dolduruyorsunuz. Arkasında falan bir şey yok. Gayet böyle dümdüz. Fakat rengi çok güzel kağıdın. Tam böyle istediğim o sarı desen. Şurada bir mıknatıs var. Defterin üzerinde şöyle desenler var. Sanırım ışık böyle gelince görebileceksiniz. Tam kamerada belli olmuyor. Defterden ziyade tabii ki içinde yazan şeyler önemli. İnşallah içini güzel, mutlu, eğlenceli anılarla doldururum. Aynı şeyi sizin için de diliyorum. Evet, yeni yılın ilk kahvaltısı. Daha doğrusu evde ilk kahvaltısı, değil mi?
Yes.
Yufkaları unutmuşsun.
Bana yufka demedin ki.
Bir dakika getiriyorum. Tost makinesinde unutmuşuz. Biraz böyle garip olmuş ama olsun.